Baskı altında maça çıktığımızı söyleyebilirim. Yani son dönemlerde deplasman mağlubiyetlerinden sonra e, yani kötü, iyi futbol oynadığımız için eleştirildiğimiz bir dönem yaşadık açıkçası. Bu konudan biraz rahatsız olduğumu söylemem lazım. Ama e, biz oyuncularla konuştuk. Oyunumuza sadık kalacağımızı, aynı oyunu oynayacağımızı, sezon sonuna kadar oynayacağımızı konuştuk. Bugün ligin dört beş senedir doğal favorilerinden bir tanesi. Çok geniş kadroya sahip bir takıma karşı e, net bir galibiyet aldık. E, her şeyden önemlisi oyuncularımı kutluyorum. Gerçekten onlar övgüyü çok fazlasıyla hak, et, hak ediyorlar. Sezon başından beri çok yoğun çalışıyorlar. E, onlara hakkını teslim etmemiz gerekiyor. Bazı büyük bütçeli kulüplerin oynadığı üç dört senede oynar hale geldiği oyunu biz ikinci ayda oynamaya başladık dördüncü haftadan beri. Yani bunu insanlar yanlış anlamasın, ukalalık olarak söylemiyorum. Oyuncularıma değer verme anlamında söylüyorum. Onlara çok teşekkür ediyorum. Ee, bir geri dönüş yapmamız lazımdı. Bu maçta çok iyi bir fırsattı. Bunu değerlendirdik. Yine şu an maç fazlasıyla liderlik pozisyonundayız. Daha sonraki maçları göreceğiz. Hep zirvede kalmak istiyoruz. Birinci, ikinci, üçüncü ama o bölgede kalmak istiyoruz. Erol Hoca burada geçen sene gerçekten ciddi anlamda iyi işler yaptı. E, kupada final oynadılar. Ligi beşinci bitirdiler. Bunun karşılığında da kontratı alıp Fenerbahçe'ye gitti. E, daha önce de tebrik ettim onu. E, şu anda ligin zirvesine ortaklar. Çok ciddi bir rakiple karşılaşacağız. E, ligin doğal favorilerinden bir tanesi. Çok geniş kadroya sahip takımlarından bir tanesi. Ama bizim çok fazla söyleyecek bir şeyimiz yok. Çünkü oyunumuz belli. Oynayacağımız oyun belli. Ee, bunun en iyisini nasıl yaparız? İşte rakibi e, sahasından kolay çıkartmamak için nasıl pres yaparız? Nasıl diziliriz? Top bizdeyken hangi boşlukları, hangi koridorları kullanırız? Hangi boş oyuncuyu buluruz? Bunları kovalayacağız. Güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Daha önce oynadığımız çoğu maçtaki gibi. E, bence Perşembe akşamı güzel bir futbol akşamı olacak.